Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Jenga oynayacağız.
Jenga oynayacağız.
Bugün de bayram.
Evet arkadaşlar, bayramınız kutlu olsun. İlk kim başlasın?
Mübarek.
Gel taş kağıt makas. İki de biter.
Tamam.
Ah tamam. Ben başlıyorum. Arkadaşlar tek kuralımız var. Dokunduğumuzu çekmek zorundayız.
Evet.
Yani zor olsa da dokunduğumuzu çekeceğiz.
Ben aldım.
Koy ortaya. Çok titretme, hızlı düşebiliyor. En alttan çeksen.
Değdim artık.
Oh.
Biraz tehlikeye atacağım.
Boştaymış zaten. Tamam arkadaşlar, iki tane tekli oldu. Oha dur. Sevmedik.
Evet.
Üçte bitsin. Kim? Aa direkt buna dokunma. Oo.
Dokundun artık.
Ama dur, iki elimle de çekebilirim.
Çekeceksin. Çek. Ama az daha tehlikeye gireceğim.
İki el kullanmak var ha. İki el kullanmak var.
Var mı?
Hangi tarafa koyacağım? Aha. Uf, çok şeydi şu anda.
Zor.
Ah, gittik.
Jenga yok.
Bitti.
Gitti hadi.
Evet arkadaşlar, biz bir dizip gelelim hemen. Evet arkadaşlar. Geldik.
Başlıyor.
Utku 1-0 yeniyor şu anda. Ben kaybettim, ben başlıyorum.
Kaçta bitsin?
3'te bitiyor.
Okey, 3 tur.
Hadi bakalım.
Şunu aldım. Bir dakika şöyle tutabilirim.
Evet.
Ey.
Büyük oynadım.
Yok kolay ki bunu almak. Bak kolayca geliyor.
Çek. Ha. Biz de bir büyük oynayalım.
Dur, koymadan olmaz. Durun arkadaşlar, bir de şöyle yakından çekeyim. Koydum. Bir bende. Evet. Oh, bomboş. Şunu düzelteyim. Hadi bakalım. Bakıyorum bomboş olsun. Şuraya koy. Of. Hadi Utku. Sıra sende şu anda. Utku dikkat et, çok titretme seni. Oraya koyamazsın. Tamam. Tamam. Bir tane tek oldu. Bakalım. Hadi bakalım. Şunu ayarlayalım da alt tarafta görünsün. Şöyle.
Bu güzel. Ya.
Arkadaşlar bayağı yamuldu kulemiz. Oo. Oo. Tamam, boşa geldi artık.
Oba.
Aslında o boş değildi de tutarak yapıyor. Aha.
Aha.
Düştü.
Hayır hayır. Tam koydum.
Ay, koymadın, tuttun kendini tuttun.
İki. Koydum.
Tuttun Utku.
Oo.
Evet arkadaşlar, şunları da dizelim. Geleceğiz yine. 1-1 oldu. Evet arkadaşlar, 1-1'de şunu azıcık uzaklaştırayım. 1-1'de arkadaşlar, şimdi 3. ele başlıyoruz. Hadi bakalım Utku. Konuş konuş.
Allah dur, yanlış yere koyuyorum.
Hmm.
En alt tek kaldı arkadaşlar. Ya ittirme o kadar. Uf. Evet arkadaşlar, çok odak işi bir oyun. Bakalım. Sen de sıra.
Ben biraz.
Çok kötü oldu arkadaşlar şu anda. Bayağı sallanıyor. Bir sürü tek kaldı çünkü. Utku çok tehlikeli şu anda. Sen de. Aha. Aha. Ah. İnşallah inşallah.
Uy.
Tekti.
Aha, aha. Dur bakalım.
Aha, aldık.
Koydum.
Ay.
<laughs> Ya bu düştü sandım.
Sen de, sen de. Of, önümde bir sürü boş var ama çok tehlikeli. Hepsi çok tehlikeli ama. Bakalım kim yenecek? Aha, bunu koyunca da gidebilir hemen.
Gitmedi.
Gitmedi. Aa, rüzgar esiyor. Çok kötü rüzgar esiyor.
Hayır. Ay.
Dur şunları koyalım. Tamam, ekrana çıkmıyor. Rüzgar gelirse var ya hiç olmaz.
Değil artık.
Bekle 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 bekle. Çok sallanıyor arkadaşlar. Rüzgar da çok esiyor. Bayağı sallanıyor. Utku sesli konuşuyorum da azıcık gitsin ses.
Evet. Şu an kuş sesi var.
Oh.
Ay. Aa, düştü.
Ah, gitti. Gitti arkadaşlar.
Gitti.
2-1 Utku yeniyor şu anda. 3 olan kazanıyor arkadaşlar. Dizip geliyor.
Biz bir